Kurultayda tek gündem maddesi var. O da seçim. Bu yüzden de eğer bir aday varsa bir konuşma var. Birden çok aday varsa adayların konuşması var. Bunun dışında bir konuşma yok kurultayda. Bu hukuki bir zorunluluk. Ama bu konuşmayı, formalite konuşmayı içeride yaptıktan sonra Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin önünde öyle içerideki bin sekiz yüz kişiye değil ya da geçen kurultaydaki gibi beş binlere, on binlere değil yüz binlere konuşacağız. Bu yüzden seksen bir ilden üyelerimizi, vatandaşlarımızı, Ankara'yı, Ankara'yı çok sevenleri, demokrasiyi sevenleri, meclisi sevenleri, meclisi kuran partiyi sevenleri, geçmişte oy vermiş olmasın, Cumhuriyet Halk Partisi ile bu süreçte dayanışmak göstermek isteyen herkesi, bilhassa gençleri, genç arkadaşlarımı, partili partisiz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş vermemiş, verecek vermeyecek ama demokraside buluştuğumuz bütün gençleri, sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin önüne bekliyoruz. Esas kurultay konuşmamız on binlere, yüz binlere orada olacak. Her hafta sonu bir Ekrem İmamoğlu'na özgürlük mitingi yapacağız. Gelecek hafta sonunda olacak. Bu hafta sonki mitingin elbette en temel talebi ve teması da yine Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na ve tüm arkadaşlarımıza özgürlük olacak.